Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, P K X D oynayacağım. Parmağım gözüküyor. Bir şey olmaz. E, evet arkadaşlar, yeni güncelleme geldi. Hatta buradan çıkalım, ben size baştan göstereyim. Buradan çıkalım. Arkadaşlar, admin kayboldu. Nasıl ben size e, fotoğraflar göstermiştim ya bir tane videomda. İşte güncelleme geldi, admin kayboldu. Ben güncellemede gelen aslında birçok şeyi parayla satın aldım. Ama işte e, size yetiştiremedim. Baksanıza üç tane dört tane yer kaldı arkadaşlar. Şunu almak istiyordum da alamadım. Neyse arkadaşlar. Fiyata bakın. <laughs> Arkadaşlar fiyata bakın. Ee, o zaman arkadaşlar ben para para karta kırk beş lira yükledim ve sonradan gelen pişmanlık hissi, bunu almadım. Çok güzel bir şey ama. Ya çok güzel. Admin'in Nimda'nın kostümleri var. Yeni kostümler geldi adminlerin falan filan. Büyü, büyüyor yani, bir bu kadar falan oluyor. Ee, evet işte ben size neler aldığımı şey yapayım. Admin'in klasik normal kostümü. Şöyle hızlıca ileri gidiyor. Ondan sonra şunu aldım, şöyle bir trambolin. Bakın şöyle. Ee, arkadaşlar ondan sonra durun arkadaşlar bir saniye. Şunu şöyle yapalım. Evim böyle olsun. Yalnız o deminki çıkarttığım ev sürpriz bir ev. Canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Çok sürpriz bir ev. Evet arkadaşlar, yani böyle. Ondan sonra şu şu e, güncelleme de geldi. Ben almadım. Şöyle mesela üç saatte e, yetmiş tane şey kazanabiliyorsunuz anı parçası. Ben beş <laughs> tane kazanmışım. Arkadaşlar buradaki anı parçalarımız da, buradaki anı parçalarımızı ne kadar fazla, fazla toplarsak o kadar çok admini bulabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi hemencik devam edelim o zaman. Ee, ben başka neler aldım? Dur arkadaşlar, hatırlamaya çalışıyorum. Heh, şey aldım, dedektör aldım.
Nerede? Heh. Şunu aldım arkadaşlar. Ben tabii yirmi beş tane topladım. Bugün yirmi beş tane anı parçası topluyorsunuz dedektörle. Dedektör de üç lira mı dört lira mı öyle bir şey arkadaşlar. Ama gerçek hayattaki para. üç lira mı dört lira mı öyle bir şey. Yani bunlarla anı parçası bulabilirsiniz. Toplam yetmişlerde bir şey yapıyor. El, ay, ay pardon. yirmi beş tane toplamanız gerekiyor. O her yirmi beşte de beş tane veriyor zaten. Toplam yetmişlerde bir şey yapıyor yani. yetmiş tane anı parçası gibi bir şey topluyorsunuz. Evet, başka şöyle bir çantamıza bakalım. Bir şey almış mıyım? Hatırlamıyorum da biraz. Yok, almamışım. Evet arkadaşlar. Dur, çıkamıyorum. Heh, çıktım. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi etkinlik bileti geldi. Bakın ben bunu birazcık ilerlettirdim. Yani on beşe kadar ben aldım. Ama on altıdan devam edeceğiz. on yedi, on sekiz, on yedi, ee, yirmi beşe kadar devam ettireceğiz ve bunu ayrı bir videoda şey yapacağım. Yani göstereceğim size hepsini açtığımızda. Evet, o zaman hemen ana yerimize ışınlanalım. Aa, bu arada arkadaşlar şeyi alalım şuradaki. Dur. Hemencik ilk sonra alalım. Buraları ilk okuyayım. X'de burayı okuyamıyorum. Bize P K X D hakkında yeni bir şey söylemeye geliyor. Admin kayıp ve onu bulmamız gerekiyor. Bunun P K X D'nin geçmişiyle bir alakası var gibi görünüyor. Ana ağacı aramalara yardımcı <coughs> olmak için bilimci... Oo, pardon dur. Bilimci anı ağacını oluşturdu. Bu büyüyen ve anı parçaları e, veren bir ağaç. Anı parçaları etkinlik mağazası, mağazasından eşya satın almak için anı parçalarını bulabilirsin. Ay pardon, biraz dilim dönmüyor bugün, konuşamıyorum. Anı parçalarını bulabilirsin. Anı parçaları biriktirerek adminin geçmişindeki anı, anıların kilidini açabilirsin. Ne diyor arkadaşlar bu? Bu şekilde adminin nerede olduğunu öğrenebilirsin.
Anı yarışı. Aramaya, aramaya katılmanın ve daha fazla anı parçası al, almanın eğlenceli bir yolu olan anı yarışını oynamayı unutma. Yeni ev özelleştirme şablonu. Arkadaşlar bu arada bu e, U F O evlerde, yani yöneticinin odası olan evlerde oluyor diye biliyorum. Ev sistem sistemlerine yeni bir öz özelleştirme butonu eklendi. Artık tüm evini tek tıkla dekora, dekore edebilirsin. Tüm ev mi? Arkadaşlar ben bir tek bunu U F O ev, evde gördüm. Evet arkadaşlar o zaman alalım. otuz beş tane anı parçası. Evet, ondan sonra hemencik artık hızlıca bir bitirelim yani. Hızlıca yeni gelen şeyleri gösterip artık bitirmeye çalışalım. Arkadaşlar burada bir U F O ev var. Yani yeni geliyor, geldiği için tanıtıyorlar. Arkadaşlar bence e, robotlar kaçırdı zaten admini ve bunların efendileri yani patronu, başkanı bence bu. Gördüğünüz bellek ağacına çevrilmiş. Buna bellek ağacı deniliyor. Evet, burada mağaza geldi arkadaşlar. Siz buna bakarsınız. Ondan sonra şurada anı parçalarıyla alabileceğiniz şeyler. Ve burada kıyafetler var. Ben birkaç tanesini aldım. Arkadaşlar şunu almanızı tavsiye ederim. Çok güzel. Şuna bakın. Çok güzel. Evet arkadaşlar dur bir çıkalım hemen. Şöyle bir şey yapalım. Heh, tamam. Ee, ondan sonra şuradan şey yapabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Ben premium biletini aldığım için arttırıldı diye gözüküyor. Ha bu arada işte premium biletini aldım. Onu söylemeyi unuttum. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir şey var. Onu ben size bir göstermek istiyorum. Şimdi bir saniye, şuradaki şey değişmiş buradaki. Burası farklıydı. Şimdi bir gün robot yaparken admin'e elektrik çarpmış. <gasps> Baksanıza böyle oluyor ondan sonra. Ondan sonra admin kendini bir anda burada bulmuş. Ve böyle olmuş. Ondan sonra böyle bir şeyler var yani. Böyle bir kutu gibi bir şey. Ondan sonra admin böyle bir şey bir düşünüyor. Elinde bir tane şöyle bir şey var. Ay pardon, yanlışlıkla geriye gittim. Ondan sonra Nim de geliyor yani. Adminle Nim de kardeşler arkadaşlar. Arkadaşlar yani kardeşler ikisi de. Ondan sonra şöyle şey yapıyorlar işte. Bir acaba ne olabilir diyorlar. Ondan sonra şöyle bir şey düşünüyor admin yani ne düşündüğünü bilmiyorum. Ondan sonra Nimda da düşünüyor ve bu yaratığı düşünüyorlar arkadaşlar.
Ondan sonra böyle bir şey var. Nim de şaşırıyor. Ondan sonra ışık yanıyor bir anda bundan. Ondan sonra admini içine çekiyor. Ondan sonra herkes onu yani arıyor. Nim de arıyor. Başka birisi arıyor. Ondan sonra böyle bir kuleyi gösteriyorlar. Bilim adamı işte gösterdiğim o dedektörü şey yapmış, icat etmiş. Acaba acaba orada olabilir mi diyorlar ve Nim de koşa koşa oraya gidiyor. Ondan sonra da bu güncelleme oluşuyor arkadaşlar. Ondan sonra başka bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. Yok galiba ama arkadaşlar şuraya bir baksanıza ya. Burası değişti böyle yürüme yeri. Ondan sonra etkinlik biletinde etkinlik diye, ay pardon şey bileti, saatimizde etkinlik diye bir yer geldi arkadaşlar. Ee, ben ben beş tane görev yapmışım, sadece bir tane kalmış. İşte on, on, o altı görevi de yaparsanız bu bun aa çok güzel, ben burayı hiç görmedim bu fotoğrafı. Ee, bunlardan kazanabilirsiniz. üç tane sürpriz kutu açabilirsiniz arkadaşlarım. Ondan sonra son bir şey göstereceğim. Son bir şey arkadaşlar. Ay ben niye buna bindim ya? Evet arkadaşlar şuraya doğru gidelim. Şurada bir şey bulunmakta. Evet arkadaşlar demin kule kuledeydik baş ilk videoya başladığımızda. Aa arkadaşlar şuradan admin evi geldi, gördünüz mü? Ondan sonra bakın eksik diyor admine. Burada ne yazıyor hemencik bir okuyalım. Duydun mu, admin kaybolmuş. O. Neler olduğunu öğrenmem gerek. Fakat bir an önce onu kurtarmak da istiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Berbat bir durum. Dağılalım mı? Sen koşup admini bulmalarına yardım et. Ben de burada gelecek olan haberleri bekleyeyim. Olur mu? Peki olur. <laughs> Son olarak anı yarışımızı göstereceğim. Bir tur oynayacağım sadece anı yarışını. Evet başlayalım. Zaten bir tane oynadıktan sonra şeyimiz geliyor. Evet. O zaman hemencik başlayalım. Diğer oyuncular bekleniyor diye bir şeyler oluyor da yani saniye sayıyor. Başladı. Dur buralar yavaşlatıcı. Ben burayı geçmedim mi ya? Al geçeyim. Ya arkadaşlar çok değişik.
Şu yeşil şeyler, demin yerdeki yeşil şeyler e, hızınızı azaltıyor yani. Ona değmemeye dikkat edin. Yavaş gidiyorsunuz o anda. Buralara da e, yarış pistinden çıkmamaya da dikkat edin. Of! Arkadaşlar. Ee, zaten bir tane bisikletle girip girmek istiyorsanız girin. Ama size böyle bir bisiklet veriyor gir, girmiyor, girmediyseniz de. Yalnız P K X D'de yani az kaldı, bir tane çıkartma açılacak bende galiba. Bir, bir yıl dönümü diye bir çıkartma açılması, açılması gerek. Evet arkadaşlar, tamamladık. Ben de şu an iki yüzde iki yüz sınır dolduğu için anı parçası sınırı anı parçası vermiyor. Sadece yüz beş tane şey veriyor. Evet arkadaşlar, ne çıkıyor? Gözümü kapatıyorum. Açıyorum. Ya dört tane olmuş oldu bundan bende ya. Neyse, evime koyarım. Evet arkadaşlar. Ee, son bir şey acaba gösterecek miyim? Son bir hatırlamaya çalışıyorum. Of, dur. Arkadaşlar bir dışarıda belki görürüm. Heh, tamam, bir şey hatırladım. Bir şey hatırladım. Bir şey hatırladım. Arkadaşlar. Şu kutu yerinde şöyle bir kutu geldi. İzleyebiliyorsunuz, böyle şeyler çıkıyor. Bana üstüyle şeyi çıkmıştı. Ee, çantası. Bence çok güzel bir kutu yani. Bence alın, beş tane reklam izleyip beş tane alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Aa, yeni emojiler gelmiş. Baksanıza. Böyle emojiler gelmiş. Aa arkadaşlar şuna bakın, yeni konuşma yeri gelmiş. Sence admine ne oldu? P K X D evren sırlarla dolu. Bir el bir el anı yarışı oynamaya ne dersin? Hadi ana parçaları toplayalım. Zeyla da kim? Zeyla. Arkadaşlar yüzde yüz eminim. Admini bence Zeyla kaçırdı. O Nimda ile adminin düşündüğü yaratık. <gasps> Zeyla da kim? P K X D nasıl ortaya çıktı? P K X D'nin geçmişi gizemlerle dolu. Ağacını geliştirmeyi unutma. O bellek ağacı yani anı parçası veren ağaç. P K X D evreni arşivlerinde bir tarih yatıyor. Geçmişini bi- biliyor musun?
Arkadaşlar çok değişik. Yüzde yüz eminim Z ile kaçırdı. Arkadaşlar burada dedektör gözüküyor normalde şu yerde. Ee, ben aldığım için dedektörü artık kayboldu. Acaba buralarda ne vardı? Galiba şeyler, o kostümler gibi bir şeyler. Dur arkadaşlar, burnum kaşını hapşuracak mıyım diye bir bakayım. Yok, gitti. Evet arkadaşlar, o zaman bir son verelim. Burada yeni bir şey gelmedi, merak etmeyin. Yani şöyle şeyler geldi ve daha fazlası geldi arkadaşlar. Bu arada burada şeyler e, anı parçasıyla şey oldu. Aslında arkadaşlar ben bunu alabilirim. Çok az kaldı anı parçanın şey olmasını da almayacağım. Ben o uçan pembe şeyi almak istiyorum yani. Ya. Evet arkadaşlar, o zaman son verelim hemen. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.